Bunu kim seçmiştir bir tahmin et bakalım.
Oo, bu ne ya? Tabii ki de şey e, Ahmetcan.
Hayır.
Ha sen seçtin.
Birisi.
<laughs> Yanılmışım.
Bu çoraplar sana bayağı gider.
Aa eşortman. Bunun
Bunu kim aldı?
Bunu kim aldı tahmin yürüt bakalım.
aynısından bende vardı. İyi oldu.
Arkasını aç, bir de arkasında da desen var.
Sen aldın değil mi?
Yok.
Ya hep yanılıyorum ben.
Kardeşim.
Bakıyorum şimdi.
Bunu kim almıştır tahmin et bakalım.
Abi ben hiç tahmin edemiyorum artık.
Ege aldı onu.
Vallahi Eda teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür. Vay be.
Ya bir giy bakalım kalıp olacak mı reis?
Bir giyin onu.
Olur olur. Ulan var ya tam dilenci gibi oldum ben.
Ne alakası var lan?
O ayakkabı. İyi ya. Hani demiştim kim aldı bunu?
Boş ver sen.
Abi doğum günümü şimdiden kutlayan herkese teşekkür ediyorum. Hediyeleri Instagram yoluyla gönderebilirsiniz. Arkadaşlar doğum günü yemeği. Bana böyle yemek ısmarladılar. Birol kardeşim burada yine. Adam adam.
Vay kardeşim be.
Göksel abim, Burak, Pelin.
Doğdun Eren, iyi ki doğdun Eren. İki, üç üfle.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Videoya bugün buradan başladım. Biliyorum birkaç gündür video gelmiyor. Zaten videonun baş kısmında gördüğünüz doğum günüm vardı. Ve nedense İstanbul'dan geldiğimde üstümde acayip bir kırgınlıkla geldim arkadaşlar. O şehrin stresi falan filan derken Önder yanımdaydı, fark edemedim. Ulan buraya gelince bir baktım vücudum acayip kırgın. Kalkamadım falan ilk gün. Sonra mecburiyetten kalktım doğum günü için. Sağ olsun Birol, Özcan, şey Göksel abi falan herkes kaldırdı beni. Doğum günü falan kutladık. Onlara da teşekkür ediyorum. Buradan D M'e, Instagram D M'den bayağı kutum doldu arkadaşlar. D M kutusundan doğum günümü kutlayan takipçilerim, sizlere de çok teşekkür ediyorum. Beni her deliliğimle kabul edip bu zamana kadar takip ettiğiniz için sizlere minnettarım. Videoyu buradan açtım. Biraz önce atmacaya kuş verdim. Üzücü oldu benim için ama olsun. O da onun nasibiymiş. Hatta biraz önce de şu arabamı da atmaca kovaladı. Şu ağaca girdi. Neyse kuşu bu videoda çok çekmeyeceğim. Kuşlar için de yeni bir kanal açıyorum. Ya da eski kanalımı kuş için yapacağım. Duruma göre bir karar vereceğim. Buraya gelmişken dedim burada kuş uçururken videoyu burada başlatayım. Merak edenler var muhabbet kuşlarını falan. Onlarla da bir gün video ile devam edeceğiz. Çavuş da şuraya bir yere gitti biraz önce. Yanında Fifi de vardı. Cico da orada kaldı.
Arazinin orada. Bunlar da gördüğünüz gibi bakın burada müthiş bir keyif yapıyorlar. Hulki ile Nazo. Bak ne güzel. Hulki Nazo'yu çok seviyor arkadaşlar. Nazo da onu seviyor. Böyle depiniyorlar, oyun oynuyorlar. E Nazo niye böyle yerlere yatıyor? Herhalde oyun oynuyor. Gördüğünüz gibi biraz büyüme var arkadaşlar. Nazo'da yok da Hulki'de var. Nazo'da sadece biraz kalınlaşma var. Bak Fifi ile Çavuş da geliyor. Gelin paşam gelin. Çavuşa bak nasıl yorulmuş. Ne haber babam? Dur dur dur. Adilik yapma dur. Oğlum siz niye bahçede durmuyorsunuz? Ha? Bak kuşu da ürkütüyorsunuz. Fırfıra bak nasıl seviyor çavuş bak. Tamam geç geç. Geçin eve. Şöyle takılsınlar, bir şey olmaz gerçi de. Kuşların oraya giderse kötü. İyi, çavuş yavaştan yeni postunu diziyor. Kilo da almaya başladı. Yazın mahvoluyor arkadaşlar. Bir de bura ekstra sıcak. Coğrafyası buranın gerçekten yazın tropikale çok yakın. E bir kangal için de aşırı sıcak oluyor. Of babam yattı. Bu da yaşlandı gitti be arkadaşlar. Şu an altıncı yaşında bakın ağzı artık ağız somakları beyazlamış. Boz olduğu için tam belli olmuyor. Yaşlanıyor. Şöyle kendimize güzel bir yavru tutalım dedik, olmadı. Bebek gibi köpek ürettim, çakırı. Kendime yani çavuşun veliahtı yapacaktık. Çavuştan da çok üstü yavru ama nasip olmadı. Of of. Fifi. Fifi gel bakalım buraya.
Acaba sen kaç yaşındasın be Fifi? Bana geldiğinde bir desek şu an herhalde üç yaşını geçik. Değil mi Fifi? He? Bak burada senin yaramaz bir tane başımıza bela bir tane fırfır kız bıraktım. Bu arada arkadaşlar fındığın hamile olma ihtimali yüksek. Tabii şöyle iki hafta iyice belli olur. Bakalım hamile ise bu sefer kaç tane bebek yapacak. Kuşumuz da geldi o arada. Gördüm onu. Aynı anda bir sürü şeyi takip ediyorum. Birazdan arkadaşlar bahçeye gideceğiz. Şu kuş, muhabbet kuşlarıyla ilgileneceğim. Burada şimdilik bir durdurayım. Şu kuş insin öyle geçelim. Arkadaşlar şöyle bir branda örttüm buraya. Hani rüzgarı kessin diye. Burada da denedim. Yaşadılar. Tabii şu şekil koydum. Dur göstereyim. İlk önce denedim bunları. Baktım duruyorlar. Eksi biri gördü bu arada. Bakalım. Ya bu şekil şuralara köpük sıktım. Gördüğünüz gibi. Daha sonra temizleyeceğim. Bir şu üstü kapatacağım bir gün brandayla. En azından biraz hani o soğuğu kırsın. Şu Almanya'dan gelen güvercinlerimizi de buraya koydum. En baş salmada çünkü başka bir yerim yok onları koyabileceğim. Ve şu an kuşlarımızda hastalık var. O yüzden oraya aldım. Şurayı Hint bülbülü bölümü yapacağım ve Kanarya Hint bülbülü, bülbül türleri bu tarafta duracak. Burası muhabbet kuşu papağan bölümü olacak. Daha sonra güvercinlere başka bir kümes yapacağım. Buraya alacağım. Orada bir tık büyük papağan bölümü olacak. Şimdi ufaktan buraya bir şey koyacağım. Ağaç dalı falan. Daha sonra tabii modifiye edeceğim. Bu yer var ya. Bu yer kısmını falan güzelce buraya talaş dökeceğim. Alt beton olmayacak. Yani dekorasyonu daha sonra yapacağım. Şimdi ufaktan bir ayar yapalım. Ulan her yere sıçmışsın Cico ya.
Hep bitkin. Kötü. Burası da tamam. Bir tane de şuraya koyalım. Çık dışarı. Çıkın. Cinolar sizi. Bunu dışarı alalım bu kafesi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Gördüğünüz gibi saldım arkadaşlar. Tabii ilk defa büyük bir kafesteler. Bak şu daha çok yavru. Ulan başım döndü. Bu da yavru. Bak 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 hop yakaladım. Hadi baba kon oraya. Ya alışacaklar şimdi. Hadi geç şu an. Bayağı büyük arkadaşlar kümes. Aa, uç, uçmayı bile bilmiyor daha bak. Bu yavru. Şu çok güzelmiş ya. Gel babam. Gel bak kaçıyor. Acaba şunların ikisi eş mi aldı ki? Bak şu beyaz albino. Gel babam. Hop. Heh. Şöyle konsunlar. Daha sonra buraya dal falan da yapacağım. Müthiş olacak. Geçin baba. Siz de inin. Şimdi şu Hint bülbülleri de salalım. Bak şu çok küçük arkadaşlar. Bu çok bıdık. Yani bu iyi ölmedi o soğukta. Eksi biri gördü arkadaşlar. Gel lan buraya. Ay erkekmiş ha. Şey ırkı. Ee, Jumbo'yla karışık bir ırk. Ama tipi çok güzel. Bakın. Yani şu an bile istesem eli alıştırırım. Geç. Tamam geç.
Ha, şöyle koyalım. Lan oğlum manyak, geçsene şuraya. Heh, şimdi bülbülleri, kanaryaları çıkartayım. Dur bakalım. Hop, kanaryanın biri çıktı. Aha. Geç geç geç. Geç. Hop, o da çıktı. Süper. Buyurun bülbül kardeşler. La uçmayı da bilmiyorsunuz ya siz. Bunu da çıkartalım. Lan. Arkadaşlar çok tuhaf ya. İçeride bülbüller uçuyor falan. Bakın. Şimdi daha fazla bülbüllerimiz var. Onları da bunlar gibi gün dursun. Bir gözlemleyeceğim. Eğer yaşarlarsa diğer bülbülleri falan da getireceğiz. Normalde biliyorsunuz bunlar hassas hayvanlar. Bir gün bile ısı değişimi bunları etkileyebiliyor. Hadi uç. Aa bak yerdeler. Niye böyle oldu? Ha. Bak bir tane bülbül de yavru. Maşallah güzel oldu. Şimdi tabii ki dekorasyon bittikten sonra her şey daha da güzel olacak. Hem bunlar da buraya adapte olacaklar. Bıcıklar iyi kafeste duruyor. Şimdi şu dış kısmını bir kapamayı düşünüyorum. Aa, ayağımın altında uçuyor. Çıkıyor. Bülbüller çok şirin ya. Şuna bakın. Bak. Hoppa. Umarım görüntü çok kötü çıkmıyordur. Şurada bir tane zımbırtılar var. Şunları da alayım. Buranın dekorasyonu bitti mi daha güzel olacak. Şunu bir yakalamaya çalışsam mı ki? Gel bakalım. Hop hop. <laughs> Kaçtı ya. Ya sen ne tatlı şeysin. Bebek Hint bülbülü. Bakın rengi de tam oturmamış da. Tamam biraz bunları rahat bırakayım. Kanarya sen de uç. Biraz ortama alışsınlar. Hop. Daha bak yeni buranın boklarını temizledim. Bu Cico yine gitmiş oraya sıçmış bak. Ya Cico'm niye sıçıyorsun sen ha? Niye sıçtın oraya? Allah Allah, git bahçeye sıç.
Bu arada arkadaşlar bakın burada tavşanlarımız da var. Size onları göstermeyelim. Bakın. Bunun ismi Tonton arkadaşlar. Siyahın ismi. Buna da daha isim bulmadım. Bunu yeni aldık. Göksel abi doğum günü hediyesi aldı bana. Bakın çok şirin. Hey! Bak bu da avcı moduna giriyor. Geç. Fındık hayır. Hayır geç. Fındık biraz fare falan avcılık içgüdüsü var. O yüzden hani alışması gerekiyor. Bu bayağı küçük. Kız mı erkek mi bilmiyorum ama çok şirin. Gözleri de mavi. Bak bu siyahın gözü de mavi arkadaşlar. Gel babam. Patates koydum bilmiyorum yerler diye belki ama yememişler. Gel babam. Bak gözleri masmavi. Görüyor musunuz? Şunun da gözlerini göstereyim size. Gel. Gel. Bakın bunun gözleri de masmavi. Maşallah. Bunları da buraya aldım. En güvenli yer şu an burası. Yoksa bu fındık geçen fare öldürdü arkadaşlar, gördüm. O yüzden hani gözüm üstünde. Baksana gözünü ayırmıyor. Bak. Onlar da orada. Yiyeceksin değil mi onları? Vallahi yersen bozuşuruz. Cicio'ya bak orada. Şuraları bir toparlayıp temizleyeyim, tekrar devam edelim. Fındık hayır. Şşt, git şuraya. Buna bir isim koyalım arkadaşlar. Bunun ismi ne olsun? Bu Tonton oldu. Kız mı erkek mi daha cinsiyetlerini bilmiyorum. Küçükler. Ama bunun ismini koymadım. Bunu size bıraktım. Buna güzel bir isim koyalım. Çok da bıdık yavru da. Bunlar Duoflop kırması gibi bir şey. Netherlands'te Duoflop var ya, onun kırmaları diye düşünüyorum. Şimdi bunu bir kapatayım. Gelin bakalım canavarlar. Arkadaşlar şemsiyem var. Ne güzel. Yağmur başladı. Önümüzde de yağmur var. Bu akşam da yağmurlu geçecek. Şu Nazo ile Hulki'yi oradan alayım. Ya hava erken karardı arkadaşlar bugün. Bak bak bak. Cicom'a bak nasıl geliyor. Oğlum git lan git. Bu arada arkadaşlar Cico'nun göbeğinin şişliği normal. Daha yeni mama yedi. Biraz aç gözlü. İç parazitleri falan yapılık yani. Bu arada Cico daha önce parvo oldu ve parvoyu da atlattı.
Gidelim Hulki ile Nazo'yu alalım. Bu videoyu büyük bir ihtimal yarın devam ettireceğim. Bak ben konuştukça bunlar yatıyor ya. Bunlar heyecanlanıyor, hemen geliyor. Sanki bunlar böyle video çekileceğini biliyor arkadaşlar. Antrenmanlılar yani. Hemen göz önüne çıkıyorlar böyle. Sesimi duyuyorlar, kamerayı görünce çıkıyorlar. Zaten bak Hulki ile Nazo da orada bekliyor bizi. Durun durun durun. Ya bir güvercinimi de işte atmaca kovalamıştı ya. İnşallah gelmiştir, ona da bakacağım. Geç, dur dur durma. Hadi hadi geçin. Hulki Nazo geçin. Geçin eve hadi. Bak ya, adamların önünü kapattılar ya. Hadi babam hadi geç. Şşş. Geçin eve hadi. Bak ne güzel gittiler. Son bir kere daha bakayım. Arabam gelmiş mi? Şu Hulki ile Nazo direkt araziye gitsin de sola gitmesinler. Gerçi bayağı ot yemişler. Kanlarda dolu. Ya siz geç içeri. Vay. Geç içeri. Geç. Eve geçin. Geçin eve. Hadi. Fif geç. O nerede ya? Geç. Geçin eve. Hadi fındık geç. Geç eve. Geç. Fifi al aileni git hadi. Git zaten yağmur yağıyor. Geç. Baktım arkadaşlar kümesi de yok kuş. Cico geç eve geç. Bu da beni bekliyor da ya. Bıdık çok özlemiş beni bu. Özledin beni. Dün gece bununla uyudum arkadaşlar. Soğuktu, bunu dayanamadım aldım. Gel. Hulki Nazo gel. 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 Gelin babam gelin. Gel. Ya şu yana bakla mı ne ekmişler? O yüzden. Gel. Gel Hulki gel. Yem vereceğim zannetsin de gelsin. Gel. Gel babam gel. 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 Gel.
Gelin babam gelin. Oo. Haydi çobanlar gelin. Bak bak bak, telin diğer tarafından geliyor. La içeri girsenize manyaklar. Gel. O neydi la öyle? Bomba patlattılar herhalde. Gel. Gel Ulki gel. Gel babam. Oy. Çavuş dur babam, hiç yılışma, her yerim ıslanacak neredeyse. Şemsiye ufak kıpırdatsam ıslanacağım. Heh, aslanlar girdi. Bak ayağa kaydı Nazo'nun. Tamam, şimdi tehlikeyi atlattık. Gel. Dur dur dur, konuşayım şöyle de. Şu kapıyı örtelim geri. Fır gel fır fır. Geç içeri gel. Akıl hastası dışarı çıktı ya. Gel babam gel. Krallar bütün gün otlandınız, yemeğinizi de yediniz. Şimdi bunlara bir yem veririm. Beni şemsiyeyle korktular benden. Vay krallar. Bakayım göbekler şişmiş mi? Yeşil sulu otu yiyip geldiler arkadaşlar. Maşallah. Gelişimleri fena değil. Tabi bahara daha da güzel gelişecekler. Bir anda büyüyecekler. Çavuşum. Anam şunlara bak ya. Şunlara bak ya. Arkadaşlar bu Cico biraz farklı bir şey ya. Küçük ya böyle. Tatlı bir şey. Cico. Cico. Soğuk ha. Bu akşam da bayağı soğuk olacak. Bakalım. Muhabbet kuşlarımız bu akşamki soğuğu bu şekil kaldırabilecekler mi? Kafesten çıktılar. Çünkü kafeste de jelatin vardı. O streç film var ya. Bakalım bugün streç yok. Üstü kapayamadım arkadaşlar, arka tarafı. Ama o şekilde iki gün yaşadılar. Bir sıkıntı olmadı. Bak oluk taktım ya, ne güzel. Artık su buraya akıyor. Eskiden oluğumuz yoktu. İster istemez şu aradan su buraya akıyordu. Ama şimdi gördüğünüz gibi hop buraya akıyor direkt. Şu brandanın yerine de şöyle beyaz branda alacağım. Ee, burayı kapayacağım bu şekil. Komple brandayla şöyle. Bu brandayı çıkartacağım. Bu brandayı. Şemsiyeyi bir kapatayım. Sağ olsun İzzettin bunu giderken unutmuştu. Bize kaldı. İyi de oldu.
Şöyle bir daha bakalım kuşlara. Sularını falan koydum. Lan aha bülbüller burada bakın. Canavarlar ne yapıyorsunuz? Yerdeler. İnşallah bir sıkıntı olmaz, yaşarlar. Oğlum yem kabına ha. Bak biri yem kabına gitmiş orada. Gördünüz mü? Muhabbet kuşunun biri. Şuraya da suluk koydum onlara. Vitaminli su. Bir günü böyle geçsinler ama şu üstü de kapatırsak çok iyi olacak arkadaşlar. Çünkü en azından rüzgarı kesecek. Ben bir şey olacağını zannetmiyorum bu şekilde. Lan git anam, bana doğru koştu manyak ya. Şöyle kapatayım. Yarın da devam ederiz zaten. Arkadaşlar bu videoyu büyük bir ihtimal böyle yayınlayabilirim. Daha sonra daha uzun bir video çekerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.